Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft'ta hapishaneden kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Bir tane map yükledim, onu oynayacağız. Ee, bu map A- Anderson Mat tarafından yapılmış. MineTürk'ten aldım bu arada arkadaşlar. Burada bir buton var. Etrafı bir gezelim bakalım. Harita bir kişiye göre tasarlanmıştır. İki kişiyle oynarsa sorun çıkabilir. Haritada yaklaşık otuz devre bulunmakta. Bu yüzden lag olabilir. Ayarlar. Gitmeden önce bütün tabelaları oku. Harita tamamen bana aittir. Kesinlikle hapis hapisten kaçış nokta zip pack'ini kullanın. Gitmeden önce bütün tabelaları oku. Şimdi buraya geldik. Parçacık, ha bu ayarlamalar var. Tamam, bu ayarlamaları yapalım. Buradan mı gidiyoruz? Evet, buradan karanlık bir yere girdik şu anda. Ve aydınlığa çıktık. Evet, burası. Burada şimdi hikayemiz var. Hikayeden üç tane var. Yıllar önce Amerika'da yasa dışı deneyler yapıldığı için bir laboratuvar sonradan hapishaneye dönüştürülüyor. Ama laboratuvar o kadar büyük ki sadece bir kısmı hapishaneye dönüştürülebiliyor. Ama eski kısımlarda kimsenin bilmediği kimyasal ve karışımlar bekliyor. Bu arada sen, sen de suç üstünde suç işliyor ve her seferinde kurtuluyorsun. Fakat bir an, bir banka soygunu sırasında yakayı ele veriyorsun. Bölgedeki en büyük hapishanede hapishane o eski laboratuvara atılıyor. Seni aradan iki yıl geçtikten sonra hapishanenin kapalı kısımlarından birinde patlama meydana geliyor. Bu patlama sırasında pek çok gaz binayı dolduruyor. Sen de her şeyden habersiz uyurken tüm hapishane tahliye edilmeye başlıyor ama tahliye edilen mahkumlar gazdan daha çok etkileniyor. Personellerin yarısı hayatını kaybederken yarısı adeta bir zombiye dönüşüyor. Sen uyanınca her şeyden habersiz açık kapı kapından çıkıp kaçmaya başlıyorsun. Bu harita senin kaçışını anlatıyor. Oğlum bu ne biçim hikayeymiş lan? Bas, başlamak için basalım. Bir Anderson Mats yapımı. Zombi olmayanlara vurmayın diyor. Ee, bu sistem ananaslar duymak için kullanıyor. Buraya geleli çok olmadı. İki yıl falan. Ama geldiğimden beri tek amacım var. Kaçmak.
Hey, sana buradan yemek verdiler mi?
Bu da benim hücrem komşum. Hayır, bana da vermediler. Açık yeşil, sen dış sesin. Görevliler birden kayboldular. Gören olmadı ama polisler hala duruyor. İki yıl önce. Oha, çok güzel değil mi? <laughs> Şunlara bakın arkadaşlar, polisler. Polislere vurmayın demişlerdi. Buradan gideceğiz demek. Ama buradan da bir yere gidemiyoruz. Aha, aha ne oldu? Buradan geçemiyoruz.
Başımız dönmeye başladı. Aha. Ha, içeri atıldık. İçeride çok oyalanmıştım. O anı bir, bir daha hatırlatmak istemiyorum.
Kaçış planlarına devam mı?
Şu kapıyı açsam gerisi gelecek, planım hazır.
Bence sen hiçbir zaman kaçamazsın.
Öyle deme. Belki bir gün beraber kaçarız.
O bir gün gelsin de. Aa.
Ne oldu? Hey, yaşıyorsan cevap ver. Öldü galiba. Ya da beni duyamıyor. Şu an patlama oldu galiba arkadaşlar. Bakın etraf üç saat sonra. Aa, kapı açıldı. İnanamıyorum, kapı açılmış. Ee, bu kapıyı açmamız gerekiyor galiba. Mutfak kapısı. Ee, şimdi buralara bir gezelim. İçeride şey var. Buralarda hapishanenin şeyleri var. Buraları açamıyoruz. <clears throat> Hadi bakalım, anahtarı bul. Sistem anahtarsız geçiş yasaktır. Ha, biz anahtarı buradan mı bulacağız? Burada bir yerde mi bulacağız acaba? Ha, burada kapı açık bir tane. Bulamadım ki. Aha. Aha, anahtar. Bulduk. İşte anahtar. Ee, şimdi buraya mı basacağız? Aynen. Açıldı. Evet, buraya girdik. Oo. Şimdi buradan mı gideceğiz? Havalandırmadan <laughs> gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Ee, bize yol gösteriyor galiba şu anda bize. Sağ mı sol mu? Sağ. Şöyle gidelim. Labirent gibi ya. Şu an çok beğendim haritayı. Aa, buradan atlayalım bakalım. Oo, nereye geldik lan? Şöyle atlayalım. Büyük ihtimalle şuradan geçeceğiz. Çok karanlık burası ama e, buradan nasıl geçeceğiz ama o da var. Kapı açıldı. Evet arkadaşlar, şuradan bir parlaklığı arttıracağım. Çünkü hiçbir şey gözükmüyor yani. Şurada merdiven varmış, onu göremedik. Gördüğünüz gibi. Şöyle çıktık. Evet, buradan merdivenlerle yukarı çıkıyoruz şu anda. Kanalizasyondan. Oo, iki tane mi kapı var? Bir tane var. Merhabalar. Aa, demek ki köprüye geldik. Tamam, şimdi geçelim buradan bakalım neler olacak. Evet. Oo, yukarı çıkıyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Ben şu an çok beğendim yani hikayeyi. Personel izinlidir. Lütfen anahtarı kullanın. Anahtar mı bulacağız? Hah, burada. Tamam. Aha. Ha, zombi. Hayır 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 hayır. Silah deposu. Dur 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 dur. Yaklaşma yaklaşma. Hah. O job var. Çelik yelek var. Şimdi bunları bir giyelim arkadaşlar. E, o da kapının önünde duruyor. Bunlar açılmıyor değil mi? Şimdi jopla vuracağız onlara. Gel bakayım. Bu arada bu dört saldırı hasarı. E, buraları açamıyoruz. Şöyle ilerleyelim. Aha, burayı açabildik. Burası tuvalet herhalde. Ş- E, giremiyoruz içine. Buraya girebiliyor muyuz? Buraya da giremiyoruz. Şöyle gidelim bakalım. Aha, burayı açabiliyoruz. Bilgisayar.
Bilgisayar odası var burada polislerin. Burada da kablolar falan filan geçiyor. Anahtarı bulun. Ha, anahtar bulmamız lazım şimdi burada bir yerde. Buralara geçiş yapamıyoruz. Bunları açabiliyor muyduk? Yok. Açamıyoruz bunları. Anahtar. Şimdi anahtarı bulmamız lazım arkadaşlar. Gene bir anahtar bulma. Aha gördüm. Hop. Tamam. Hadi gidelim. Arkadaşlar çok beğendim şu anda haritayı. Ee, buraya nasıl gireceğiz? Sanırım yol bitti. Geri mi dönsem? Olamaz. Kapı kapandı. Birazdan gelip beni yakalamazlarsa şanslıyım. Evet. Şimdi ne yapacağız? Büyük ihtimalle fight atacağız. Aynen. Zombiler mi çıkacak? Yok. Duvar patlamış. Şu mağaraya bir bakalım. Bir anda duvar patladı. Şöyle bakalım şimdi. Ee, burada hiçbir şey yok herhalde. Kolilerin, teçhizatların götürülmesi var. Butona basalım bakalım. Aha! Kapandı. Bu asansör nereye gidiyor acaba? Aha geldik. Nihayet durdu. Aha pantolon var. Bir tane daha job var burada. Duyduğuma göre çöp öğütüm merkezinden dışarı gidilebiliyor. Su ve asit vanalarını açmam lazım. Şimdi pantolonumuzu da giyelim böyle polis gibi olalım. Çöp öğütüm merkezi. Bunu açacak mıyız şimdi? Ha, bunları aktifleştireceğiz de nasıl? Aa zombi. Zombileşmiş polisler. Geber bakayım. Oradan da geliyor. Bakalım şimdi. Şöyle gideceğim. Aha asit vanası. Açtım. Asit vanasını açtık. Şimdi şöyle gidelim. Suyu da açalım. Hop. Tamam. Kapak açılıyor. Evet, kapak açıldı. Şimdi atlayacağım. Hop. Oo, buradan şimdi gideceğiz. Arkadaşlar gerçekten çok beğendim şu anda haritayı. Devamı gelmesini isterseniz deli bir like atmayı unutmayın gerçekten, ya da yorumlara yazın devamı gelsin diye. Ben bayağı bir beğendim şu anda. Şuradan yukarı çıkacağız büyük ihtimalle. Çıkalım bakalım. Ee, buradan aynen tahmin ettiğimi yapacağız. Havalandırmadan çıkıyoruz şu anda arkadaşlar. Sağ mı sol mu? Hadi sağdan gidelim. Evet, sağdan yukarıya çıktık. Buradan nasıl yukarı çıkacağız ama? Şöyle gidelim bakalım. Buradan farklı bir gidiş de var. Şöyle gidelim ama. Ee, bug'a girdim. Hareket edemiyorum. Edemiyorum. Aa! Şimdi buradan yerel ağda paylaş.
Tamam, şu an düzeldi. E, buradan sıfıra ikiye alalım. Hop. Tamam. İnşallah harita bozulmamıştır da. Şimdi sağdan gidiyorum yeniden. Çok karışık arkadaşlar. Labirentlerle dolu bir şey olmuş. Map olmuş. Evet. Bir tane çıkış yolu bulduk. Buradan o aşağıda ne var acaba? Yukarıda bir şey var mı? Yok herhalde. Şöyle ineceğim. Oo, nereye geldik lan? Zombiler var daha çok. Bunlardan bir şey alınmıyor değil mi? Burada ne var abi? Oo, tabanca. Çelik yelek, ilk yardım kiti. Şu tabancayı nasıl kullanacağız acaba? Asansör var burada. Maksimum yedi yüz kilo. Buraları açamıyoruz herhalde. Şöyle gidiyor. Aa! Kaç tane asansörde bekliyorlar adamlar ya. Tamam, alırız şimdi hepsini. Tamam, aldık. Şöyle girelim içeriye. Hop. Bakalım nereye gidiyoruz. Asansör aşağı düşüyor. Aa! Bacağım. Bacağımızı vurduk. Oo. Buradan çıkacağız. Şu an Donkey şey aynen Donkey Kong oynar gibi hissediyorum şu anda. O da böyle merdivenlerden çıkıyordu ya Mario. Evet, çıktık. E açamıyoruz. Acaba anahtar falan mı bulacağız yine? Aa, şurada bir delik var. Hop. Acaba oraya atlar mıyım ya? Oradan geçiş de yok ki hiçbir yere. Şöyle gidelim bir daha. Buradan atlarım oraya da. Atlayamadım. Şöyle at. Aa! Hadi bir sefer atlıyoruz hadi. Hop atladık. Şimdi buradan oraya atlayabilir miyiz ki? Atlıyorum hadi. Atladık. Evet. Buradan bir yere gidiyor mu? Gitmiyor ki. Ne yapacağız burada?
Five minutes later.
Şimdi arkadaşlar şöyle çıkacağım. Bir bakalım buradan na- nereye gidiyoruz. Deniyorum da buradan. Aa, şurada bir şurada bir geçiş varmış arkadaşlar. Evet. Etraf çok karanlık gerçekten. Işık fullledim ama hala gözükmüyor. Şimdi şuraya bir bakalım. Aha! Bir yere geldik lan. Buraları açamıyoruz. Şöyle gidelim bakalım. Aha, sandık var burada. Kask, bot, kırılmazlık, üçlü güçlendirilmiş yok var. Bir de mermi var. Şimdi bunları bir üstümüze giyelim. Abi tam bir polis olmadık mı şu anda? Dur bir dakika, ben bunu fotoğrafını çekmek istiyorum. Tamam. Oo, zombiler. Zombi polisler. Burası ne için kullanılıyor acaba?
Bu arada orada ne, ya- ne yazdığını da göremedim ki. Kapan. Ha, bura mıydı? Ha, köprü düşme tehlikesi. Oha, ne var acaba aşağıda? Büyük ihtimalle atlayacağız aşağıya, buralar kapalı. Şöyle bir atlayalım bakalım. Bence bunlar lav ha. Aa, tamam, çok güzel, buradan gidelim bakalım. Koşa koşa gidelim. Evet. Burada çöle, çöl gibi bir yere geldik. Burada şimdi inelim aşağıya. Kapı var burada. Açılmıyor. Anahtarsız geçiş yasaktır. Gene anahtarı bulacağız. Bildiğiniz anahtarı bulma şeysi. Burayı açabiliyor muyuz? Tam burayı açabiliyoruz. He, burayı geçtik. Jeneratör bir. Çalıştıralım. Aa, anahtar, notlar. Şimdi notu bir okuyayım. Ben Ali. Hapisten kaçarken bir salgın olduğunu fark ettim. Salgına yakalanan kişi adeta bir zombiye dönüşüyor. Eğer birini öldürürse o kişi de bu zo- zombi oluyor. Eğer bu, no- bu notu okuyorsan ve polis değilsen bir not daha bıraktım. O notu bulmadan önce jeneratör biri aktifleştirmelisin. Onu aktifleştirince çalışan kapıdan ilerle. Bir kapı daha var. Onu bir şekilde aç ve ikinci jeneratörü bul. Notu jeneratörün yanına koydum. Kendine dikkat et. Sakın virüs kapma. Ali. Ulan Ali. Ulan Ali. Ee, güçlendirilmiş kask var burada. Onu giyelim. Başka ne var? Anahtarımız vardı. Onunla geçeceğiz şimdi. Şöyle anahtarımızla açalım kapıyı. Anahtar ku- o da. Tabancayı şimdi kullanmayacağım. Belki lazım olur. Şimdi şu jopumuzu bir kullanalım da. Tamam. Yakıt deposu. Şöyle ilerleyelim bir. Yakıt deposu. Aha. Oo, bunda yumruk da var. Çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar şu anda. Şu yeleğimizi giyelim. Şu tabancamızı kullanacağız. Yakıt aktar, yakıt aktar. Yakıt deposu bu ne? Jeneratör yakıt deposu. Bakalım. Hmm, buton bozuk galiba. Buna basalım. Yakıt aktarımı başarılı. Tam şimdi şöyle gidelim öbür tarafa. Büyük ihtimalle orada bir şey var. Zombi çıkmış. Hem de birkaç tane çıkmış. Bizi bekliyorlar yoldan. Burada bir şey çıkmış. Bir ilk önce oraya bir- Ha, biz buradan gideceğiz, tamam. Şunları bir öldürelim arkadaşlar. O ne lan? Yerin içine girdi o. Ne iş? Tam dışarıda yanıyor. Evet, burada asansöre bineceğiz şimdi. Asansör bozuk galiba. Ne yapacağız? Asansör bozukmuş. Farklı bir şekilde gitmemiz lazım. Aa, bebek polis. Hayır, bebek polis. Ne yapıyorsun?
Tamam.
Five minutes later.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkacağız. <laughs> Gittim baktım videosunu. Ya oğlum bebek polis mi olur lan? Bebek polis. Şimdi burada farklı bir kapı daha açılmıştı ya. Ona giremiyoruz. Buraya gireceğiz. Ee, jeneratörü aktifleştirip bir daha. Şöyle bir aktifleştirelim. Tamam, işlem başarılı. Şimdi buradan gideceğiz. Anda kapı açılmış gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Aha da. Bu ne lan? Oha, yeşil. Şimdi bunları bir keselim arkadaşlar. Şu tabancayı da kullanmak istiyorum aslında. Bir mermi kullanalım. Ee,
Orada ne yapıyorsun?
hapı yuttuk.
Hemen merkeze haber veriyorum. Alo merkez, yanıt ver.
Merkezde virüs virüslenmiş olmalı.
Bu sesler de ne?
Oo, bağırma sesleri geliyor arkadaşlar. Şu kapıyı açmanın bir yolunu bulmalıyım. Ee, şurayı açarak açabiliriz. Oo. Bir polis, e, virüssüz bulduk bir tane polisi. Şimdi şuraya bir bakayım. Anahtarı bulacağız yeniden. Anahtar. Aha, burada. Not iki. Kurbağacık var burada bir tane. Not ikiyi ver bakayım bir de. Aferin. Notumu buldum. Şimdi bu jeneratör çalıştırmak için asit aktarımı odasına gidip jeneratör ikiye asit aktar. Bu jeneratör asitle çalışıyor. Ha, bu arada üçüncü jeneratörün yerini kendin bulmalısın. Başarılar ve sakın virüs kapma. Ali. Ee, bunu şimdi çalıştıracağız. Aa, işlem başarısız. Öbürünü açacağız. Ama burada bir anahtar vermişti bize. Onu da bir açalım. Evet. Geri döneceğiz büyük ihtimalle şeye de bir şuraya da bir bakmak istiyorum. Oo, bu alet kafayı yemiş. Buradan yukarı çıktım. Not. Enerji kesilirse asit de otomatik durdurulacaktır. Tam enerjiyi kestik. Aa, durdu. Arkadaki asit, asit durdu. Oraya gideceğiz şimdi. Evet, burası çok karanlık. Bu ne? Asit aktarım odası. Santral iki. Bas. Başarısız. Santral jeneratör on sekiz. Santral E. Jeneratör on iki. Yok, jeneratör ikiymiş. İşlem başarılı. Tam jeneratör ikiyi aktifleştirebildik. Şimdi buraya, e, bu hala çalışmıyor. Şimdi gücü bir daha aktif mi edeceğiz acaba? Şimdi bir çıkalım ama hemen bir bakalım. E, şunu bir aktif etmeye çalışacağım şimdi. Jeneratör iki. Hah, tamam, çalışıyor. İşlem başarılı. Oha. Fener çalıştı gördüğünüz gibi. Lan hayır. Neler oluyor? Oha. Oha. Al bakayım bunu.
Alayınızı taklaya getireceğim şimdi sizin.
Five minutes later.
Git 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 git. Job da kırılmak üzere. Şurada bir kapı açılmış, oraya gidelim hemen. Oo, buradan yukarı çıkacağız. Koş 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 koş. Evet, sağ mı sol mu? Biz sağa bir bakalım, buradaki kapı çalışıyor mu? Tamam, çalışmıyor. Sola gideceğiz. Hadi bakalım. Asansör. Evet, alt kata geldik şu anda. Jeneratör üç ve depo. Şu depoya bir bakalım. Depoda büyük ihtimalle bize teçhizat verecek yeniden. Depo. Oo, depoya parkur koymuşlar. Çok iyi. Hop. Hop. Abi oraya atlayamayız. Yukarı çıkacağız. Hop. Şimdi şöyle atlayacaktık. Heh. Abi görüyorsunuz depoya parkur koymuşlar ya. İnşallah parkurdur da yanlış yapmıyorumdur ya. Oraya çıkmamız lazımdı. Ha, bunun tepesinde büyük ihtimalle bir şey var. En baştan başlayalım şimdi o zaman. Buradan geçiş yok. Şuradan geçelim. Hop. Hadi bakayım, çıktık. Evet. Böyle geldim. Hani ne? Hiçbir şey yok burada. Abi bizi depoya ne diye getirdiniz? Hiçbir şey yokmuş. Ulan ben parkurun sonunda bir şey var diye bekliyordum. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir gidelim o zaman jeneratör üçün yanına. Hadi bakalım. Şöyle bir gideceğim o zaman. Jeneratör üçün oraya. Anahtar isteyecek büyük ihtimalle. Biz de anahtarı bulmak için döneceğiz. Jeneratör üç. Açamıyoruz. Cidden açılmıyor lan. Abi yeniden depoya gideceğiz büyük ihtimalle. Depoda bir şey olması lazım.
Five minutes later.
Arkadaşlar gene yapamayıp internetten baktım ve e, nasıl yapıldığını baktım. Buranın tepesinde bir kapı varmış. Onun yanına gideceğiz. Oradan geçeceğiz şimdi. Jeneratör üçün jeneratör üç, üç için şöyle geçtik. Aha da buradan atladık. Hayır. Tamam, şimdi deniyoruz arkadaşlar. Şöyle açılalım. Koş abi. Hadi ya, yapalım artık, yapamıyoruz. Hop, tamam yaptık. Hop tamam, buradan da çıktık. Abi. Evet. Şimdi buradan buraya atlayacağız. Abi. Hadi bakalım. Şimdi atlıyorum. Ha. Tamam ya. Sabahtan beri uğraşıyoruz. Nerede? Ha, şurada kapı gördüğünüz gibi. Hop böyle geçelim. Nasıl geçeceğiz oraya? Ha, şuradan. Tamam. Hop. Şu kapıları bir açalım.
Evet. Şimdi bu kapıyı kapatacağım, öyle atlayacağım. Hah, tamam. Ya yaptığımızı gördünüz mü ya? Buradan gidelim bakalım. Aşağıya indik. Aha. Işık. Aa, burası deminki yer değil mi? Şuradan karşıya geç. Aa, düştüm. Aha, farklı bir şey var. Güvenlik kartı. Not üç. Not üçü bir alalım bakalım. Tebrikler. Üçüncü jeneratörü de çalıştırdın. Şimdi sana bir güvenlik kartı veriyorum. Bununla ulaşım sistemindeki kapıları açabileceksin. Önce buradan dosdoğru ulaşım sistemine git. Oradan dışarıya çıkış olduğuna dair duyumlar aldım. Ulaşım sisteminde bir not bırakacağım. Kendine dikkat et ve sakın virüs kapma. Ali. Şimdi bu jeneratör çalıştıracağız. Anında açıldı. Oo, zırhlı. Zırhlı polisler. Şimdi bunları bir keselim arkadaşlar. Hadi bakalım, gidiyoruz. Aha, bu deminki yer değil mi? Aa. Tamam, şimdi güvenlik kartıyla geçeceğiz oradan herhalde. Şimdi bu bizi götürür mü? Aha. Götürdü. Aha da geldik. Buraya gelmiş miydik lan? Lan biz buraya gelmiştik zaten ya. Aha. Blok kırıldı lan. Oha. Adam ölmüş. Mermi. E, kapıyı açalım bakalım. Aha, tren istasyonu. Sektör E. Merhaba Sektör E çalışanları. E, sizi görmeye geldim. Aha. Abi tren istasyonu yapmışlar adamlar bildiğin. Şimdi bunlar açılıyor. Farklı farklı işler. Tren istasyonunun kapısını aç. Ama ilk önce şurada bir ooo bonz- bomba da çıktı. Ağır mermi. Panzehir bombası. Ha, bunları normal insana mı dönüştüreceğiz? Şimdi bir yukarı çıkayım. O ne? Kart okuyucu. Ha, kartımızı buraya mı okutacağız? Tamam, kartımız okundu. Hop. Tamam. S- Ee, pat, sektör E'de patlamamız. Oha, burası patlamış. Şimdi buradan atladım. Ee, biraz zombi arkadaşlarımız var burada. Şimdi büyük ihtimalle şu kapıdan geçeceğiz ama şunları bir öldürsek. Aa, yok. Buradan döneceğiz. Burada bir tane sandık var. Not dört. Notumuzu bir okuyalım. Buraya kadar geldiysen devamını da yaparsın. Şimdi güvenlik odalarının tren istasyonunu açman lazım. Ha, açtık ya zaten tren istasyonu. Hadi göreyim seni. Dikkatli ol ve virüs kapma. Ee, açmıştık zaten sanki ama ha, buradan mı açacağız? Güvenlik odaları. Burada da öldürmüşler adamları. Bilgisayarlar var burada. Şuradan bir delik var. Oradan mı geçeceğiz acaba? Ee, garip garip yerlere geldik. Murat adı güzel. Sektör C.
Oha. Aha. Galiba <laughs> yanlış bir şey yaptık. Hay aksi, elektrikler kesildi. Ana re- reaktörden elektriği açman lazım. Ana reaktör neresi ya? Şimdi ana reaktöre gideceğiz. Önümüze bir sürü zombi çıkacak şimdi. Arkadaşlar zehirli hapishaneden kaçıyoruz. Karanlık bir de ya. Buraları açamıyoruz. Ha, kendine geliyor şu anda biraz daha. Buradan geçiş yok. Şuradan mı çıkacağız? Yok. Buralarda geçiş yok. Abi karanlıktan geçiyoruz. Ana reaktör. Ha, elektriği açacağız buradan. Tamam böyle gidelim. Aha asansör. Gidelim bakalım. Aha da geldik. Hala hala şeyim ya. Sınırsız vermiş bu körlüğü. Kaygan zemin. Yukarıdan bir şey kırıldı. Şu anda hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Hah, reaktörü açtık. Reaktörü açtık. Pompa iki. Pompa biri çalıştırdık. Pompa ikiyi çalıştıracağız şimdi. Hop tamam. Başarılı. Oğlum bunlar ne ara geliyor buraya? Yani burayı açmış mıydık? Açmamışız. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi döneceğiz. Abi şuraya bir bakar mısınız ya? Hop asansöre bir daha bindik. Geldik. Evet. Aa, hala açamıyoruz. Herhangi bir şey değişmedi.
Five minutes later.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz reaktöre. Ana reaktörü açacağız. Ondan sonra tren istasyonuna gireceğiz. Ee, şöyle asansörden gidelim bakalım. Hadi bakalım. Evet girdik. Şimdi demin açmıştık şeyi. E, şimdi buna basmamız lazım. Aynen. Aynen. Hadi bakalım. Evet. Sonunda körlük gitti. Asansörde bir arkadaş var. Ee, onunla beraber gidelim. Ah yok oldu. Evet şu anda her taraf aydınlandı ve burası da açılmış olması lazım. E, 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 e. He arkadaşlar. Tamam tamam deminki bilgisayardan açacağız. Buraya gidiyorum. Ee, şu tren istasyonu hop. Tamam açıldı. Hadi bakalım kurtulduk. Evet evet açılmış. Oha. Lan adam yerin içine düştü. Lan yerin içine düşüyorlar. Lan hayır. Çok zor. Tamam. Demin şuradan düştüler ama. Evet. Hadi bakalım. Tren istasyonu. Şuna mı basacağız? Bu ne abi? Ha gidiyoruz. Tamam. Evet çıktık.
Anderson Mat yapımcı. Evet, haritamız bitiyor. Kaynak paketi yapanları ellerine sağlık arkadaşlar. iki bin on sekiz yapımlı bir map. Oynadığınız için teşekkürler dedi. Ee, kanalın, evet, YouTube kanalı da varmış bu. Gidip bakabilirsiniz. Harita turu. Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz şu güzel haritanın nasıl emek var ya. Gerçekten, gerçekten çok emek verilmiş. Görüyorsunuz. Yani abi gayet güzel bir maceraydı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Daha çok harita videosu isterseniz, e, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın.